Burada klasper organları var. Yani erkek bir birey, juvenil. Çok sayıda var mı? İlk vuran köpek balığı mako cinsi köpek balığı, kısa yüzgeçli mako olarak adlandırdığımız pelajik predatör bir tür. İkinci vuran köpek balığımız Hexanchus griseus dediğimiz balıkçıların ya da yerel ismiyle camgöz, boz camgöz olarak adlandırılan altı solungaçlı bir derin deniz köpek balığı türü. Mersin Körfezi'nde çok sayıda köpek balığı türü yaşıyor. Biz bunların dönem dönem balıkçılık faaliyetlerinde juvenillerini, yani küçük bireylerini ve büyük bireylerinin yakalandığını görüyoruz. Tabii biz köpek balıklarının karaya vurmasını aslında çok nadir olarak görüyoruz. Genellikle ağda ya da şeyde yaralandıklarında bunlar trollerde yakalandıklarında öldükten sonra denize atılıyor. Ve deniz memelerinde çok yaygındır karaya vurma davranışı. Köpek balıklarında böyle bir davranış yoktur ama geçen mako köpek balığı oltada bitkin düşmüştü ve fırtınalı bir havaydı. Muhtemelen dalga etkisiyle, akıntı etkisiyle karaya yönlenmişti. Özellikle galsama ağları dediğimiz ağ tipi, paraketalar, dip trolleri, köpek balığı türlerinin tamamı için denizdeki en büyük tehditlerden biri. Ve biz Mersin Körfezi'nde varlığı tespit ettiğimiz, daha önceden tespit ettiğimiz tüm türlerin balıkçılık etkisinde, balıkçılık tehdidi altında olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili daha önceden yaptığımız çok sayıda kayıt var. Köpek balıkları aslında deniz ekosistemi için çok önemli fonksiyonel rolleri olan hayvanlar. Sadece Mersin Körfezi olarak düşünmeyin, tüm dünyada aslında tehdit altında. Balıkçılık, habitat kaybı gibi kombine faktörlerin etkisiyle popülasyonları çok ciddi anlamda daralmış. Tüm köpek balıklarının popülasyonları ve genetik havuzları %90 oranında azalmış tüm dünyada büyük köpek balıklarının. Tabii bunların deniz yaşamı için, ekosistem için önemli fonksiyonel rolleri var. Bunlar regülasyon olarak tarifleyeceğimiz roller. Alt beslendiği grupların aslında popülasyonu dengede tutarlar. Onun dışında besin zincirinde top predatör olarak Önemli fonksiyonları vardır. Bu köpek balıklarının olmadığı deniz ekosistemleri ya da köpek balıklarının azaldığı deniz ekosistemlerinde ciddi ekolojik problemler de açığa çıkabilir. Akdeniz güvenli bir deniz. Köpek balığı saldırısı olma ihtimali çok düşük. Özellikle çünkü Akdeniz'de köpek balıklarının kullandığı alanlar, büyük köpek balıklarının kullandığı alanlar Akdeniz'in orta kısmı ve yavrulama ve yavru bakım alanı olarak kullandığı sahil kesimlerinde de turizm sezonu içerisinde bulunmuyor. Öncesinde bu faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar. Büyük köpek balığı türleriyle insan interaksiyonlarının olma olasılığı Doğu Akdeniz için en azından çok düşük. Mako köpek balığı gibi bazı türlerin ya da kum köpek balığı gibi bazı türlerin insan için çok düşük, küçük düzeyde tehdit olma olasılığı var ama dediğim gibi bunlar sahil bandını kullanmıyorlar, Orta Akdeniz'i kullanıyorlar, büyük balık sürüleri peşinde sürekli geziyorlar. Sadece yavru bakım alan, yavrulamak ve yavru bakım alanı olarak Körfez'de belli spesifik noktaları kullanıyorlar. Bunlar da turizm sezonu içerisinde olmadığı için insan interaksiyonları, karşılaşmaları köpek balıklarının pek mümkün değil. Gerçekten Mersin Körfezi büyük köpek balığı türleri için en az 6-7 büyük köpek balığı türü için çok önemli. Çünkü burayı yavrulama ve yavru bakım alanı olarak kullanıyorlar, üreme alanı olarak kullanıyorlar. Ve üreme alanı olması, nesli bu kadar tehdit altında olan türlerin üreme alanlarının tespiti aslında o bölgelerin koruma statüsünün de değişmesini sağlar. Zaten Birleşmiş Milletler'in 2030'a kadar ulusal kıyı alanlarının %30'unun deniz koruma alanına çevrilmesi, dönüştürülmesi noktasında bir şey var, çalışması var. Bu noktada da ülkemizde de önemli köpek balığı üreme deniz alanlarının belirlenip deniz koruma alanı ilan edilmesi süreci önümüzdeki günlerde aslında önümüzdeki süreçte gündeme gelecektir.
Tamam getir. Çık oradan çık. Baba böyle uzat abi ha. Çıkın abi. Hamile ha. Kuyruğundan tut. Uzak tut. Bırak.
Yatır yatır, bırak, çekil çekil çekil. Çekil. Hayvan kendine gelecek şimdi, bırak bırak atlar. Bırak.
Bak şimdi bir kuyruğun en ucuna kadar getir. Bir kuyruğun en ucuna kadar getir.
410 şu anda.
410 türü. Bu şeyden, bak gözlerden de belli zaten. Bu dip trolü de biz bunu çok görüyoruz. Dip trolü de yakalanıyor. Daha sonra işte güverteye çekiyorlar, denize atıyorlar. Bir pense gibi bir şey var mı?
Pense.
Pense gibi bir şey.
Çantana bak, arabada var.
Dişli mi o? Alttan da mı dişli?
Alttan bitti ya.
Ha.
Yani. Yapalım. Biraz kuyruktan. Canlı hala.
Canlı hocam canlı.
Canlı canlı.
Hızlı geri geldi.
Tamam. Orada. Selam. Merhaba hocam, nasılsın? İki Haber kanalı yan yana mı çalışıyor? Ne ya? Yaşasın diye de. Yaşam. Maskar yok. Yani dişi bir birey, genç dişi bir birey. Yaklaşık 150 kilo. 260 santim.